Teknologlar kanalından hepinize merhabalar arkadaşlar. Bu videoda Android cihazlarınızda klavyenizi kullanaraktan aslında uzun uzun veya bir yerlere bakarak karşıya gönderdiğiniz bilgileri kısa yoldan göndermeyi anlatmaya çalışacağım. Bunun için kullanacağımız uygulamamız Gboard klavye arkadaşlar. Android'de bu klavye gayet iş görüyor diye düşünüyorum.
Gboard etkinleştirmek için çift tıklayın.
Şimdi bunun içine giriyoruz.
Uygulama simgesi.
Ana ekrandaki simgesine tıklayıp içindeki ayarlar menüsünü açıyoruz.
Ayarlar.
Bu direkt geliyor zaten.
Diller Türkçe, Türk, tercihler, metin düzeltme etkinleştirmek için çift tıklayın.
Şimdi burada arkadaşlar metin düzeltmeye girip şurada en üstte bulunan
Metin düzeltme açıldı. Öneri bandını göster.
bunu
Sonraki kelime önerili. Öneri bandını göster açık yazarken öneri bandını göster etkinleştirmek için çift tıklayın.
açık hale getiriyoruz ve yukarıdan tekrardan geri gelip ve devam ediyoruz aşağı doğru.
Yukarı git düğme çift tıklayın etkinleştir. Ayarla. Metin, sesle ya, pano, sözlük etkinleştir. Sözlük etkinleştirmek için çift sözlük açıldı.
Burada sözlük bölümü var. Buna tıklıyoruz.
Sözlük. Yukarı git düğme kişisel sözlük etkinleştirmek için kişisel sözlük, kişisel, yukarı git düğme, Türkçe, Türkiye, Türkçe, Türkiye açıldı.
Kişisel sözlüğe tıklıyoruz ve Türkçe Türkiye dedi. Şimdi benim zaten burada önceden eklediğim için böyle bir yer var.
Türkçe, yukarı git, ekle düğme çift tıklayın etkinleştir.
Sağ üst köşeye, daha doğrusu fiske hareketleriyle zaten ilerliyoruz. Odansa sağ üst köşeye denk geliyor. Bu da artı butonu var. Burada ekle diyor.
Yukarı, ekle düğme çift tıklayın etkinleştir. Bir kelime yazın metin alanı düzenlemek için çift tıklayın.
Basıyoruz. Bir kelime yazın. Buraya bizim uzun cümlemiz neyse bunu yazıyoruz arkadaşlar. Hemen yazalım. Mesela diyelim ki buraya. Şöyle dikkat edin.
Sesle yazmayı kullan.
Ertuğrul Gazi Görme Engelliler İlköğretim Okulu.
Ses girişi durduruldu.
Bakayım.
Ertuğrul Gazi Görme Engelliler İlköğretim Okulu metin alanı düzenleniyor.
Şimdi
İmleci hareket ettirmek için sola ve sağa kaydırın.
bakın buraya uzun uzun yazdı.
İsteğe bağlı kısa yol metin alanı düzenlemek için çift tıklayın.
İsteğe bağlı kısa yol. Buraya tıklıyorum arkadaşlar. Şimdi tabii dikkat etmesi gereken nokta burada ilk harfi büyük mevzusu. Ben de bunu Gboard'un ayarlarından kapattığım için bir sorun olmayacak. Hepsi küçük yazıyorum şu an ben. I, O yazıyorum küçük harflerle mesela.
I.
Ve şuradan da O'ya tıklayalım.
I8. 8 silindi.
Hemen.
Dotlu sağ. Kaydı durdur düğüm. O. Dotlu sağ. I O I. I silindi.
Bakayım I ve O.
I O metin alanı düzenleniyor.
I, O oldu.
İmleci hareket ettirmek için sil düğme çift tıklayın etkinleştir.
Şöyle. Bunu ekleyelim.
Bitti.
Bitti yapıyorum ve
Sil. Yukarı git düğme çift tıklayın etkinleştir.
yukarı gite
Kısa yol etkinleştirmek için çift tıklayın.
basıyorum.
Yukarı git düğme çift tıklayın etkinleştir.
Buraya eklendi bakın şimdi.
Ertuğrul Gazi Görme Engelliler İlköğretim Okulu İO etkinleştirmek için çift tıklayın.
I, O olarak geldi. Şimdi hemen bunu deneyelim.
Ana sayfa düğme etkinleştir. Sistem başlatıcı.
WhatsApp'a geliyorum.
Ana sayfa düğme etkin. 1. Sayfa 1, 8. Sosyal klasörü açıldı. WhatsApp.
Geldim.
WhatsApp. WhatsApp. 2.
Bizim gruba giriyorum.
Teknologlar o. Mesaj metin alanı düzenlemek için çift tık. Mesaj metin alanı düzenlemek için çift tıklayın.
Buraya IO yazalım.
I. 6. Dotless O. I O.
Bakın burada öneri bandında hemen
Ertuğrul Gazi Görme Engelliler İlköğretim Okulu.
çıktı.
Gönder düğme çift tıklayın etkinleştir.
İşlem bu kadar basit arkadaşlar. Kanalımıza abone değilseniz abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi, yorumlarda düşüncelerinizi belirtmeyi ve videolarımızı bize destek olmak için sosyal medyada paylaşmayı unutmayın. Hoşça kalın arkadaşlar.